Şöyle de olabiliyor. Bu suç fiili örgüt kapsamında işlenme süreci meydana geldiğinde yine T C K yüz elli sekiz üç kapsamında bir kat arttırılma süreci meydana geliyor. Bu sefer Sayın Mahkeme Başkanlığı suçun yoğunluğunu görüyor arkadaşlar. Alt sınırı dört yıldan değil de beş yıldan başlatıyor. beş yıldan başlattıktan sonra suç fiili örgüt çerçevesinde bir işlenme durumu meydana geldiği için arkadaşlar bir kat arttırma sürecinde ceza on yıla çıkıyor. on yıla çıktıktan sonra arkadaşlar zincirleme suç hükümleri de varsa ceza dörtte bir oranında dörtte iki oranına kadar artırılma süreci oluyor. Burada da yarı oranda artırılma süreci olduğunda bakın altını çiziyorum, ceza bir anda on beş yıla çıktı. Suçun yoğunluk süreçleri çok güçlü burada. Orada da ihal indirimi uygularsa arkadaşlar bir on iki yıl altı ay ceza verilme süreçleri oluyor. Biz en çok bu on iki yıl altı ay veya on üç yıl dokuz ay ceza yatarlarını nerede görüyoruz arkadaşlar? Yağma gasp suçunda görüyoruz. Nitelikli yağma suçunda görme süreçlerimiz meydana gelebiliyor. Veya uyuşturucu ticareti suçlarında on iki yıl altı ay hapis cezaları meydana gelme süreçleri meydana gelebiliyor. Bunların altyapılarını çizmek gerekiyor. Kişi bu suç fiillerinden T C K yüz elli sekiz üç uygulandı arkadaşlar. Üst seviyeden bir cezalandırılma süreci meydana geldi. Kişi yedi yıl altı ay ceza aldı. yedi yıl altı ay ne kadar arkadaşlar? yedi yıl seksen dört ay artı altı doksan ay. doksan bölü iki arkadaşlar bir bölü iki infaz var. kırk beş ay. kırk beşten on ikiyi çıkarttığımızda otuz üç aylık bir yatar süreci meydana geliyor. otuz üç ayda iki yıl dokuz aya geliyor. iki yıl dokuz ayda bunun bir ayı kapalı arkadaşlar. Geri kalan iki yıl sekiz ayı açık cezaevinde oluyor. Çünkü verilen ceza on yıldan daha az ve üç yıldan daha fazla olduğu için bu şekilde süreçler meydana gelebiliyor. Bir ayı kapalıda ve geri kalan iki yıl sekiz ayı açık cezaevinde geçirme süreçleri meydana gelebiliyor arkadaşlar. Bakın nereden nereye geldik.